Merhaba arkadaşlar. Ee, Zonguldak Dedektör Erhan ben, namı değer Setar altmış yedi. R D R'yi bugün e, test yapmak için getirdim. E, cihazımın ayarlarını göstereyim size. Sensim e, saat iki yönünde, sesim kırmızı yönde, ironum kapalı. E, manuelde cihaz, toprak ayarım saat iki yönünde. Burada görmüş olduğunuz e, on yedi nokta on beş gram gloss paramız var. E, otuz beş santim derinlikte. Arkadaşlar şunu izah edeyim. Benim toprağım gerçekten çok çok mineralli ve her cihaz bu testleri geçemiyor. Niye derseniz yaklaşık yirmi yirmi beş santime kadar kil tabakası var. Bu kil tabakasında yağmur dahi de e, işetse kolay kolay e, yağmur bile e, delemiyor bunu. Artı e, sarı toprakla birleştiği andan itibaren de tamamen minerale dönüşüyor. Ve bu e, cihazlarda çok büyük etken. Yani herkes der ki benim toprağım çok çok daha mineralli. Arkadaşlar burada ben e, cihaz testleri yaparken elimden geldiğince e, sizlere tecrübemi aktarmaya çalışıyorum. Şunu herkes yapsın ki e, her toprak değişikliğinde kesinlikle toprak ayarı yapın arkadaşlar. E, her toprak, e, şöyle söyleyeyim, her araziden araziye geçti de gerçekten topra-, e, toprak ayarını yenileyin. Şimdi e, otuz beş santimde e, cihazın tepkisini göreceğiz. on yedi gramın üzerinde para, otuz beş santimde kil tabakası, gerçekten zor şartlar. E, R D R dört Pro e, otuz ikilik başlık var. Arkadaşlar on yedi gram parayı bariz görüyor. Şöyle yapalım. Ben elimden geldiğince gramajları düşürüp e, derinlikleri de düşüreceğim. Şurada on bir nokta seksen altı gram. yirmi santime koyalım. yirmi santimde arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Bir de şimdi bu arada sivrisineklerin arasında kaldık tabii. Bakalım tepkisine. Arkadaşlar bariz görüyor. Bu sinyale kazılır diyor makine. Tekrar ne yapalım? Alalım onu orada. Şurada neyimiz var? beş nokta altmış gram. yirmi santim arkadaşlar. Bir bakalım.
Arkadaşlar gerçekten bu sinyale kazılır. Bariz çok net alıyor. Özellikle gramajlı paralar seçtim arkadaşlar. Çünkü arazi cihazları nasıl nasıl değildir. Ee, bunları çok tecrübe edip bilmek gerekiyor. Artı dediğim gibi e, burada makinede toprak ayarı çok önemli arkadaşlar. Yani ben derinliğini arttırmadığım halde e, R D R otuz iki başlıkta gerçekten başarılı ve e, R D R kullanacak alan arkadaşlar. E, iste beni yirmi dört saat arayabilir. Ayrıca şunu bir izah edeyim. E, kesinlikle cihazı e, manuelde kullansınlar ve gerçekten çok derin ve ihya edicidir. Arkadaşlar Zonguldak Dedektör olarak kanalıma abone olabilir, like atabilir. Yorumlara zaten her zaman açığım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya e, çalışıyorum ve devam edeceğim de. Sorusu olan arkadaşlar e, YouTube'dan mesaj bölümünden yorumları yazabilir, sorularını da yazabilir. Elimden geldiğince e, cevaplamaya çalışacağım.